Esselamu Aleyküm şerefli ve kıymetli Müslümanlar. İDDEF olarak Orta Afrika ülkesi Çad'ın başkenti Encemine'ye yaklaşık 800 kilometre mesafede bulunan Um Hacer bölgesindeyiz. Burada emanetiniz emanetimiz, hassasiyetiniz hassasiyetimiz diyerek 2024 yılı Kurban Organizasyonu kapsamında 6400 hisse kurban emanetinizi tamamlayıp dağıtımlarımızın son aşamasında burada bir kariyemize geldik. Elhamdülillah buradaki kardeşlerimize emanetlerinizi ulaştırdık. Burada gördük ki bu insanlar burada et yolu gözlemiyor. Bu insanlar kendilerine kardeşlerinin gelip burada kapılarını çalmalarını bekliyor kıymetli Müslümanlar. Biz de sizlerle bu insanlar arasında bir köprü olduk. Veren el ile alan el arasındaki bağı kurduk elhamdülillah. Burada getirdiğimiz hediyelerimiz, poşetlerimizin içerisinde sadece hediyelerimiz değil, kurban etleri değil, aynı zamanda bu kardeşlerimize sizlerin hediyelerini, gönderdiğiniz güzel niyetlerinizi, hayırlı niyetlerinizi iletmiş olduk. Çad'dan herkese selam ediyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz yardımlarınızı ve yapacağınız yardımlarınızı dergah-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.